Herkese tekrardan merhaba, kanalıma ve hayatıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Videoya geçmeden önce kısa bir dakikanı ayırıp aşağıdan kanalıma abone olman beni çok mutlu eder. Ee, şimdi bugün bildiğiniz üzere ben size sürekli sorular yöneltiyorum. İşte ne tarz makyaj videoları istiyorsunuz, hangi ürünleri kullanmamı istiyorsunuz şeklinde. Siz de benden uygun fiyatlı ürünlerle bir makyaj yapar mısın diye bir istekte bulundunuz. Bugün de daha böyle uygun fiyatlı ürünleri kullanacağımız bir video olsun istiyorum. O zaman videoya geçebiliriz. Evet, şimdi ben yüzümü zaten nemlendirdim. O yüzden kapatıcı uygulayarak başlayacağım. Kapatıcı olarak da Beaulis'in bu Closet'ini kullanacağım. Bildiğiniz üzere fiyatı otuz kırk T L gibi rakamlarda olan bir ürün. Ee, bendeki en açık rengi yüz otuz iki numarası. Şimdi kapatıcıyı önce göz kapağıma, biraz göz altlarıma, bir de sivilceli olan bölgelerime uyguluyorum. Burada ben evet kapatıcıyı bol bol uygulamayı seviyorum. Evet, kapatıcıyı bu şekilde uyguladım. Ee, şimdi şöyle küçük sünger yardımıyla kapatıcıyı dağıtıyorum. Pıt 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 pıt. Yüzümde yine bu aralar inanılmaz derecede bir sivilcelenme söz konusu. Niye böyle dönem dönem bu tarz şeyler oluyor bilmiyorum. Minik minik çıkıyorlar bir de böyle. İnanılmaz bir derecede kısa sürede şuna bakın, diplerim çıktı. O size e, işte saç bakım ürünleri vesaire neler kullanıyorum bu tarz bir video çekmiştim. O videodaki serumu gidin koşarak alın, inanılmaz derecede saç uzatıyor gerçekten. Bakın daha bir hafta falan oldu boyayalı ve saçlarım nasıl dibi geldi.
Ve iki yüz iki yüz elli T L gibi bir rakam alıyorsunuz. Ee, beş yüz mililitre şampuana sadece on damla kullanıyorsunuz. on ya da yirmi damla, tam hatırlayamadım şu an. yirmi damla muhtemelen. Evet, yirmi damla kullanıyorsunuz. Yani yaklaşık bir sene, belki bir buçuk sene kadar gidebilecek bir serum. Yani altı yedi ay oldu, hala kullanıyorum. O şekilde söyleyeyim. Ve daha altı yedi ay olmasına rağmen daha şişenin yarısına gelmedim. Yani bayağı bereketli bir ürün. Ve etkileri mükemmel. Evet, uzun uğraşlar sonucunda kapatıcı yüzüme yedirdim. Zaten bir aydınlanma yaşadık. Şimdi direkt göz aşamasına geçiyorum ben bildiğiniz üzere. Fondöteni gözden sonra uyguluyorum. Ee, normalde Technic'in paletini kullanacaktım bu makyajda. Çünkü ben Technic'in paletini kırk T L gibi bir rakam almıştım ve bir önceki videolarda belki görmüşsünüzdür. Ben de Technic'in iki üç farklı paleti var. kırk T L gibi bir rakam almıştım. Şu an işte dün dedim hani uygun fiyatlı ürünler olarak neler kullanabilirim. Dün bir bakayım dedim, hani tek tek fiyatlarını araştırdım elimdeki ürünlerin. Technic'in paletini ben kırk T L'ye almışken şu anki fiyatı olmuş yüz kırk iki yüz T L. O yüzden <laughs> Technic'i saldım. Ee, şimdi şöyle e, Rival de Loop olması lazım bu. Evet. Onun bir paleti var şöyle elimde. X X Large Nude diye geçiyor. E, numarası da sıfır bir. Şurada görebiliyor musunuz? sıfır bir numarası. Bu paleti kullanacağız. Bir de gratislerde satılan City Color'ın bu Chopper, Copper bu paletini kullanacağız. Bu da yine otuz kırk T L gibi bir rakama düşüyor. Zaten şimdi dedim ya size işte tek tek baktım ürünlere diye. Dün akşam baktığımda gratis'te mesela yüzde elli olarak otuz T L'ye düşmüştü. Ona da gidip bakabilirsiniz. Şimdi bugün biraz pembeli bir şeyler yapalım istiyorum. Bunu ben kırdım bu arada getirirken. Şimdi önce taban olarak gözüme şuradaki, yani kamerada kahverengi gibi çıkıyor ama rengi pudra gibi bir renk. Onu alacağım. Onun için de şöyle bir far fırçası kullanıyorum. Her palette illaki şöyle dibine kadar sıyırdığım bir renk oluyor gerçekten. Şimdi bunu aldım. Bunu tüm göz kapağıma uygulayacağım. Zaten daha böyle açık pudra gibi bir renk olduğu için çok farklı, hani çok fazla böyle belirli bir rengi yok. Çok patlak bir renk değil.
Evet, bunu şöyle uyguladım. Yani biraz da olsa belli oluyordur diye düşünüyorum kamerada. Şimdi hemen diğer gözüme geçiyorum. Şu gözüm biraz daha az oldu. Oraya biraz daha devam edeceğim. Bugün de <clears throat> bugün de videomuza köpek sesleri eşlik ediyor. Evet, şu an eşitler. Şimdi bunu uyguladık. Bu paletle işimiz bitti. Bu paleti kaldırıyorum. Bakayım, evet bitti. Şimdi hemen diğer palete geçiyorum. Diğer palette de şu en üstteki simli olan rengi kullanacağım. Şimdi bunun içinde bir bakayım şuna. Evet, bunun burası temizmiş. Bunun içinde şu şekilde uçlu bir fırça kullanıyorum. Elim böyle <laughs> yaklaştırdım, komik oldu. Bunu alıyorum. Şimdi şöyle kirpiklerimin tam üst noktasına uygulayacağım bunu. Aynı zamanda göz pınarlarıma geçiyorum. Evet, şu an diğer gözüme yapacağım aynı işlemi.
Evet. Şimdi göz pınarlarıma uyguladım. Bir de şu kirpiğimin üst kısımlarını uyguladım bunu. Şimdi bu farla da işimiz bitti. <clears throat> Şimdi sırada eyeliner aşamasına geçiyorum. Eyeliner olarak bu sefer Wet n Wild'ın Mega Liner'ını kullanacağım. Şu ürün. E seksen yedi on bir zaten siyah rengi black olarak geçiyor. Şimdi bunun şöyle benim en sevdiğim yapıda bir aplikatörü var. Yani ince uçlu olduğu için çok rahat bir şekilde yanlış bile çekseniz sonrasında ince bir şekilde düzeltebiliyorsunuz. Şimdi aldık aynamızı. Şimdi normal e, keskin noktalarını belirledim. Sadece uç kısmını düzelteceğim. Evet, bugün biraz daha ince ve kısa eyeliner çekebildik. Şimdi buna çektim. Diğer gözüme de çekeyim. Geleyim, sonrasında görüşürüz. Evet, iki tarafa da eyelinerımı çektim. Geldim. Bu kanalda ilk defa ince ve kısa bir eyeliner görüyorsunuz. Şu şekilde. Biraz daha yukarıya doğru çektim bu sefer. Ee, şimdi hemen fondötene geçeceğim. Fondöten olarak Beaulis'in bu Formit'ini kullanıyorum. Ee, bu bendeki de yüz otuz bir Ivory Ivory numarası. Şöyle saçlarım, şu yanık saçlarımdan gerçekten illallah geldi. Şuna bakın nasıl duruyor. Şimdi bunu şöyle cop diye bıraktım buraya. Hemen süngerimi alıyorum. Sünger olarak da şu şekilde açılı bir sünger kullanıyorum.
Şimdi bu sağ kısmı dağıttım. Hemen sola da alıyorum. Fondöteni sevmeye başladım bu arada. Hani biraz daha evet ıslak böyle parlak bitişli. Ama dokusunu vesaire beğeniyorum. Şimdi alnımı unuttum. Alnıma da alıyorum. <laughs> Evet. Hemen alnımı da dağıtacağım. Fondöteni de uyguladıktan hemen sonra kirpiklerimi kıvırıyorum. Şöyle bir kirpik kıvırma aletim var. Bunu zaten ezberlediniz artık. Şimdi önce sağ gözümle başlıyorum. Sola geçiyorum. Evet, bu işlem de tamam. Şimdi maskaraya geçtim. Maskara olarak Farmasi'nin bu Extreme Curl maskarasını göstereceğim. Fiyatı otuz beş kırk T L civarı olan bir ürün. Aynı zamanda aplikatörü silikon değil, bu şekilde kıl fırça olmasına rağmen tel tel ayırıyor. Biliyorsunuz ben normalde kıl fırçaları sevmiyorum ama bu ürünü gerçekten sevdim. Şimdi diğer bir maskara olarak da yine Beaulis'in bu Extended'ini önereceğim. Ee, bu da indirime girdiğinde otuz beş kırk T L gibi bir rakama düşüyor. Şimdi önce Farmasi'nin ürününü kullanacağım. Sonrasında diğer ürünü kullanacağım. Fazla sıvı bir ürün. O yüzden öncesinde ben şu şekilde fırçamdan alıyorum. Bakın tek şeyde, yani tek kullanmada etkisi bu şekilde oluyor.
Şimdi bunun hemen arkasından bu ürün kurumadan Extended ile geçiyorum. Çünkü bu biraz daha silikon fırça olduğu için daha böyle güzel ayırıyormuş gibi geliyor kirpikleri. Evet, maskara da bitti. Şimdi gördüğünüz gibi bakın inanılmaz bir etki yaratıyor. Bu ikili kesinlikle çok seviyorum. Şimdi hmm, <clears throat> evet, şimdi şu palete geçeceğim. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Beaulis'in bu kontür paletleri var. Bunların fiyatları da indirimde otuz otuz beş T L gibi rakamlara düşüyor. Şimdi bunu hemen açıyorum. Açamıyorum. Hı. Şimdi bendeki renginde şu şekilde orta kısmı highlighter, şöyle bir pudra rengi var. Bunun simli bir dokusu var. Yine şu şekilde bir kontür rengi var. Ee, bundan ben allık olan kısmını kullanacağım. Şöyle allık fırçamı aldım. Hemen şu dokusu biraz simli olan pembeden alıyorum. Şöyle. Oo. Rengine bakar mısınız? Ama bu ürün niye bu kadar zor dağıtılıyor onu şu an anlayamadım. Evet, böyle bu tarafıma uyguladım. Ee, biraz fondötenin üzerinde zor dağılan bir ürün. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi hemen bu tarafıma geçeceğim aynı şekilde.
Evet. Zaten görebiliyorsunuz galiba şu an. Ben gerçekten beğendim ama yani zor dağılması tabii ki de bir sorun. Çünkü bayağı uğraştım dağıtmak için. Şimdi hemen sonrasında <clears throat> Şimdi hemen sonrasında yine aynı paletin, bir dakika telefonum sussun.
A few moments later.
Şimdi yine aynı paletin şu ortadaki highlight'ını kullanacağım. Bunun için de şöyle bir highlighter fırçamı alıyorum. Evet, bunu da uyguladım. Hemen sonra artık dudağa geçiyoruz. Dudakta da önce dudak kalemi kullanacağım. Bu arada e, Beaulis'in bu Draw It'ini kullanıyorum. Bu asansörlü olan ürün. E, bu da hangi numarası? iki yüz yedi Urban numarası olarak geçiyor. Yani şöyle göstereceğim ama muhtemelen gözükmeyecek. <laughs> Ben bile zor gördüm çünkü. Şimdi önce bununla dudağıma bir çerçeve yapacağım. Zaten şu şekilde dediğim gibi asansörlü olan bir ürün. Ve biraz sıçtık sıvıyoruz şu anda. Hı.
Yani bu ürün de aslında kalem ama tam böyle dokusu falan her şey ruj gibi. Şimdi bu ürün hakkında bir şey söylemek istiyorum öncelikle. Ee, ben bu ürünü almışım. Uzun zamandır da kullanmıyorum muhtemelen. Dokusunu unutmuştum. O yüzden deneyimlemek istedim. Ee, ürün Ürün az önce de bahsettiğim gibi ruj gibi. Ama bakın şuralarımda böyle pütür pütür kaldı. Yani o görüntüyü sevmiyorum ben. Bakın dudak kenarlarımda nasıl pütürcüklü duruyor. Almayı düşünüyorsanız eğer onu bilerek alın. Şimdi son olarak biraz parlatıcı kullanacağım. Bu da Beaulis'in Pure Oil'in Bright It'i. İşte shea yağı ve vitamin E vitamini içeren bir ürün. Şu ucu aplikatörü şu şekilde rolon gibi olan bir ürün. Zaten hep rujların üstünde <laughs> kullandığım için rengi değişmiş. Şimdi bundan da şöyle, evet, hafif kullandığım kalemin üzerinden geçiyorum. Şimdi son bir üründen bahsetmek istiyorum size. Bu da e, bundan önce mi gelir sonra mı gelir bilmiyorum. Bir videoda yine bir farmasinin makyaj sabitleyici spreyini göstermiştim. Bu da farmasinin diğer bir makyaj sabitleyici spreyi. Ben zaten farmasinin spreylerini seviyorum. Bu da bu Time Locker olan ürünü. Şimdi son olarak bunu pıs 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 yüzümü fıslatacağım. Ferahladım resmen. Evet, bugünlük benden bu kadardı. Umarım makyajı beğenmişsinizdir. Umarım ürünler hoşunuza gitmiştir. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni desteklemek isterseniz, beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.